Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Ekranlara çift tıklayalım arkadaşlarım. Kur'an-ı Kerim'in 19. sayfasındayız arkadaşlarım. Haydi gelin dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tu'sir. Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Allah'ım hayırla tamamla. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz derken vav harfi ince, va diye kalınlaştırma ve ince bir şekilde. İz derken zel harfi ince ve peltek okunur. Peltek okumak demek dilimizin ucunu dişlerimizin arasından bir miktar çıkararak okumaya peltek okumak denir. Ve iz yerfe'u derken ra harfi hükmü ra'dır. Ra harfi cezimli olarak geldiği zaman kendinden önceki harfin harekesine bakılır. Kendinden önceki harfin harekesi de üstün olduğu için ra harfi kalın bir şekilde okunur. Yerfe'u, yerfe'u. Dilimizi böyle kıvırıyoruz, kalın. Yerfe'u İbrahimül kavaide. B harfi kelimenin ortasında cezimli olarak geldi. Tecvid kuralı gargaredir. Yani dudaklarımızı kuvvetli bir şekilde vurdurup bırakıyoruz. İ, B, İ, B, Ra derken Ra'nın üzerinde asar var, meddi tabi. Uzat bir elif miktarı. Hi derken H'nin yanında da uzatma harflerinden Y var. O da meddi tabi. Ne yapıyoruz? Hem Ra harfini hem de H harfini birer elif miktarı uzatıyoruz. Birer elif miktarı demek yani bir parmağını indirip kaldırıncaya kadar veya bir saniye kadar demek. Ra harfi hükmü ra'dır. Harekesi üstün olduğu için de kalın okunur. Ra, ra. Kur'an-ı Kerim'de R harfi yoktur. İbrahimül derken elif var, lam var. Lam cezimli bir şekilde okunuyor. Buna el takısı, lam-ı tarifte diyoruz. Nedir bu? İzhar-ı kameriyedir. Yani lam açıkça okunur. Bunu okurken dilinizi cezimli olan lamdan bir anda çekmeyin. Çünkü çektiğiniz zaman ne oluyor? Bu sefer lam harfi harekeliymiş gibi oluyor. Yani İbrahimüllü, müllü gibi sanki lamda hareke varmış gibi oluyor. O yüzden dilinizi hemen çekmeyin. İbrahimül kavaide. Tamam mı? Gaf harfi kalın. Ga kalın bir şekilde. Ve derken vav harfindeki tecvid kuralı nedir arkadaşlarım? Vav harfinin yanında harfi metten yani uzatma harflerinden elif var. Meddi tabi olur ve bir elif miktarı uzatılır. İnce bir şekilde va diye kalınlaştırmayın. İbrahimül Kavaide minel beyti derken elif var, lam var. Lam cezimli bir şekilde okunuyor. Tecvid kuralı ishar-ı kameriyedir. Yani lam açıkça okunur. Minel beyti ve İsmail dedik. T durağı geldi. T durağın anlamı dur anlamındadır. O yüzden ne yapıyoruz? Cezim üzerine duruyoruz. Sin harfi ince ve keskin okunur. Mim harfinin üzerinde asar yani çeker var. Meddi tabi mim harfini ince bir şekilde bir elif miktarı uzatıyoruz. Şimdi son harfte cezim üzerine durduğumuz için buradaki tecvid kuralı medde arızdır. Bakalım var mı? Harfi metten yani uzatma harflerinden Y var. Son harfimiz aslında harekeli. Ama durak gelince ne yapmıştık? Cezim koyduk. Buna ne diyoruz tecvid diliyle? Sebep metten sukunu arız var. Medde arız olur ve eğer yavaş okuyorsak da 4 elif miktarı uzatılarak durulur. Yani 4 parmağını indirip kaldırıncaya kadar. Ve İsmail. Evet, hemen devam. Rabbena. Ra harfi hükmü ra. Harekesi üstün. Kalın bir şekilde okuyoruz. Ra, ra. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de R harfi yok. B harfinde şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn bila gunnedir. İdgam misleyn bila gunnedir. Ne derken nun harfinin yanında harfi metten elif var. Meddi tabi olur ve bir elif miktarı uzatılır. Rabbena. Bakın na diye kalınlaştırmadık. İnce. Dikkat. Rabbena tekabbel derken B'de şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn bila gunnedir. Tekabbel minna. Nunda şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn me'al gunnedir. İdgam misleyn me'al gunnedir. Minna. Artık burası meddi tabi olduğu için meddi arız olmaz. Evet, hemen devam edelim. İnneke. Nunda şedde var. Tecvid kuralı İdgam misleyn me'al gunnedir. Hemen geçme, 1,5 elif miktarı tut. İnneke.
Entes semi'ul alim. Ente derken cezimli olan nundan sonra T harfi var. Hangi tecvid kuralı olur arkadaşlarım? Cezimli olan nundan sonra T harfi geldi. Tecvid kuralı ihfadır. İhfa gizlemek demektir. Yani buradaki cezimli olan nunu gizliyoruz. Entes semi'ul alim. Şurada elif var, lam var. Lam okunmayıp lamdan sonraki harfte şedde gelirse idgam-ı şemsiyedir. Sin harfi ince ve keskin okunur. Semi derken mim harfinin yanında harfi metten yani uzatma harflerinden y var. O zaman mim harfi meddi tabi olur ve bir elif miktarı uzatılır. Semi'ul derken elif var, lam var. Lam cezimli bir şekilde okundu. Tecvid kuralı ishar-ı kameriyedir. Alim dedik. Durak geldiği için son harfe cezimi koyduk. O zaman burada hangi tecvid kuralı olur arkadaşlarım? Harfi metten yani uzatma harflerinden Y var. Son harfimiz harekeli ama durak gelince ne yaptık? Cezim koyduk. Yani sebep metten sukunu arız var. Mette arız olur ve eğer yavaş okuyorsak 4 elif miktarı uzatılarak durulur. İnneke entes semi'ul alim. Rabbena. Ra harfi hükmü ra'dır. Harekesi üstün olduğu için kalın okunur. Ra, ra bu şekilde. B'de şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn bila gunnedir. Ne derken nun harfi ince, na diye kalınlaştırma. Ne ince bir şekilde. Yanında harfi metten elif geldi. Meddi tabiidir. Bir elif miktarı uzatılır. Ve cealna. Cim harfi kelimenin ortasında cezimli olarak geldi. Tecvid kuralı galgaledir. Ve cealna ve cealna. Galgalenin 5 tane harfi var. Bunlar gud, bü, cedin yani gaf, T, B, cim ve dal harfleri kelimenin ortasında veya sonunda cezimli olarak gelirse galgale olur. Ve cealna derken nun harfinin yanında harfi metten elif geldi. Meddi tabi olur ve bir elif miktarı uzatılır. Müslimeyni, müslimeyni Leke. Bütün harfler ince. Leke ve min. Vav harfi ince. Çıkarırken ne yapıyoruz? Dudaklarımızı öne doğru toplayıp ince bir şekilde çıkarıyoruz. Ve min. Cezimli olan nundan sonra muhakkak bir tecvid kuralı vardır. Bakalım hangi harf gelmiş? Zel harfi geldi. O zaman hangi tecvid kuralı olur arkadaşlarım? Cezimli olan nundan sonra zel harfi geldi. Tecvid kuralı ihfadır. İhfa gizlemek demektir. Yani cezimli olan nunu gizleyip sesi genizden getirip bir miktarda tutuyoruz. Ve min zürriyetina. Zel harfi peltek mi okunur, keskin mi arkadaşlarım? Haydi bakalım. Buradaki zel harfi ince ve peltek okunur. Peltek okumak ne demek? Dilimizin ucunu dişlerimizin arasından bir miktar çıkararak okumaya peltek okumak denir. Burada Ra'da ve Y'de şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn bila gunnedir. Ra harfi hükmü ra. Harekesi esre. İnce mi okuyoruz, kalın mı? Yani R mıdır, R midir arkadaşlarım? Ra harfinin harekesi esre olduğu için Ra harfi ince bir şekilde okunur. Ri, ri, ince. Zürriyetina ü derken şu arada hangi tecvid kuralı olur arkadaşlarım? Burası meddi munfasıldır. Harfi metten yani uzatma harflerinden elif var. Üzerinde uzatma işareti geldi. Ondan sonra uzun emze gelmiştir. Ve ikisi ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olur ve eğer yavaş okuyorsak 4 elif miktarı uzatıyoruz. Yani 4 parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar. Meddi munfasılın hükmü caiz midir, vacip midir arkadaşlarım? Meddi munfasılın hükmü caizdir. Eğer yavaş okuyorsak 4 elif miktarı, hızlı bir şekilde okuyorsak da 1 elif miktarı uzatılır. Zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Mimde şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn ma'al gunnedir. Hemen geçme. 1,5 elif miktarı tut. Ümmetem derken şu aradaki tecvid kuralı nedir arkadaşlarım? Evet, idgam misleyne karıştırmayın. Burası nedir? Tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgam me'al gunnedir. İdgam misleyne karıştırma. Yani ne yapıyoruz? T'yi mime tuttur ve mim de sanki şedde varmış gibi iki kere oku. Ümmeten Ne yaptık? Sanki iki kelime bir kelimeymiş gibi birbirine bağladık. Tamam mı? İdgam malgunnenin 4 tane harfi vardır. Bunlar yem, nu yani ye, mim, nun ve vav harfleridir. Burada da mim harfi gelmiştir. Ümmeten müslimetellek dedik. Sat durağı geldi. Sat durağının anlamı nedir? Durmak istiyorsan durabilirsin ama güzel olan geçmek. Ama benim nefesim yetmeyeceği için ben burada cezim üzerine durdum. Tenvin yani iki üstünden sonra lam harfi geldi. Hangi tecvid kuralı oluyor arkadaşlarım? İki üstünden sonra lam harfi geldi. Tecvid kuralı idgam bila gunnedir. Yani T'yi lama tuttur ve lam da sanki şedde varmış gibi iki kere oku. Telle, telle. İdgam bila gunnenin de iki tane harfi vardır. Bunlar lam ve ra harfleridir. Burada da lam harfi vardır. Müslimetellek. Son harfte cezim üzerine durduğuma göre burada met arız oluyor mu arkadaşlarım? Her ne kadar son harfte cezim üzerine durmuş olsak dahi kendinden önce uzatma harflerinden biri gelmediği için met arız olmaz. Lek dedik, bitti. Ve erine ve erine derken nun harfinin yanında harfi metten yani uzatma harflerinde elif var. Meddi tabi olur ve bir elif miktarı uzatılır. Ve erine. Ra harfi hükmü ra, harekesi esre. Ri, ri, il sesiyle ince bir şekilde. Ve erine mene sikene mene derken nun harfinin yanında uzatma harflerinde elif var, meddi tabi. Uzat onu bir elif miktarı. Sikene derken nun harfinin yanında gene harfi medde elif var. O da meddi tabi. İki nunu da ne yapıyoruz? İnce bir şekilde birer elif miktarı uzatıyoruz. Yani parmağını indirip kaldırıncaya kadar. Tamam mı? Menasikena ve tüb aleyna ve tüb derken B harfi cezimli olarak geldi. Hangi tecvid kuralı olur arkadaşlarım? B harfi kelimenin ortasında cezimli olarak gelmiş. Tecvid kuralı galgaledir. Yani dudaklarını kuvvetli bir şekilde vurdur bırak. Ve tüb ve tüb aleyna dedik.
Cim durağı geldi. Cim durağın anlamı da dur anlamında. O yüzden ne yapıyoruz? Duruyoruz. Ama cezim üzerine değil. Çünkü uzatma harflerinden yani harfi met ile bittiği için bir elif miktarı uzatılarak durulur. Çünkü metni tabiidir nun harfi. Aleyna dedik. Metni tabi olarak yani bir elif miktarı uzatarak durduk. Son harfinde uzatma harflerinden vav, ye ve eliften biri varsa sen o son kelimede cezim üzerine durulmaz. Muhakkak yazdığı gibi uzatılarak durulur. Tamam mı arkadaşım? Burası artık metni tabi olduğu için medde arız olmaz. İnneke derken nunda şedde var. Tecvid kuralı İdgam misleyn meal gunnedir. İdgam misleyn meal gunnedir. Hemen geçme. 1,5 elif miktarı tut. İnneke ente tevvabur rahim. Ente derken cezimli olan nundan sonra T harfi geldi. Hangi tecvid kuralı oluyor arkadaşlarım? Cezimli olan nundan sonra T harfi geldi. Tecvid kuralı ihfadır. İhfa gizlemek demektir. Yani cezimli olan nunu gizleyip sesi genizden getiriyoruz. Genizden dediğimiz burnumuzdan. Sesi genizden getirip bir miktarda tutuyoruz. En, T, T, T şedde var, şeddeyi belli et. Vav'da şedde var, şeddeyi belli et. İki harfimizde ince kalınlaştırma. Vav'da şedde var, tecvid kuralı. İdgam misleyn bila gunnedir. Yanında harfi metten yani uzatma harflerinden elif geldi. Meddi tabiidir ve bir elif miktarı uzatılır. Ente tevvabur rahim derken gene elif lam var. Lam okunmuyor. Lamdan sonraki harfte de şedde geldi. Tecvid kuralı idgam-ı şemsiyedir. Ra harfi hükmü ra'dır. Harekesi üstün olduğu için kalın okunur. Ra bu şekilde. Durak geldiği için son harfe cezimi koyduk. Nedir? Med arızdır. Harfi metten yani uzatma harflerinden Y var. Son harfimiz harekeli ama durak gelince ne yaptık? Cezim koyduk. Yani sebep metten sukunu arız var. Medde arız olur ve eğer yavaş okuyorsak da 4 elif miktarı yani 4 parmağını indirip kaldırıncaya kadar uzatılır. Ente tevvabur rahim.